Merhaba arkadaşlar, leziz yemek tariflerini sunduğu fırında sütlaç yapımını sizlerle paylaşıyorum. Malzemelerim bir litre süt, beş su bardağı kadar, bir çay bardağı kadar küçük çay bardağı pirinç, balda olmasın, bir su bardağı şeker, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı dolusu da pirinç unu kullanacağım. bir çay bardağı pirincimizi bulanıklığı gidene kadar yıkadık ve bir buçuk su bardağı sıcak su ile kaynatıyoruz. Evet ve şimdi ocağa alıyorum ve pirinçler e, çok lapa olmadan yumuşayıncaya kadar ocakta pişireceğim. Pirinçlerimiz ocakta kaynarken orta boy tencerenin içerisine beş su bardağı dolusu süt, bir su bardağı şekeri ekliyorum. Pirinç ununu ilave ediyorum. iki yemek kaşığı dolusu da pirinç unu ilave ettim. E, pirinç ununu süt kaynadıktan sonra da ilave ediyorlar ama e, bu şekilde içinde kaynarsa yavaş yavaş karıştırarak çiğ un tadı kalmıyor ve daha da güzel bir kıvam alıyor. Tercih sizin. İsterseniz kaynadıktan sonra e, pirinç ununu suyla açarak da ilave edebilirsiniz. Hiç süt kaynamadan bu şekilde de ilave edip ocağa alıyorum. Evet, pirinçlerimiz suyunu çekti. E, ne çok sert ne de çok aşırı lapa olmadı. Gayet yumuşak. Şimdi kenarda ateşe koyduğumuz sütün içerisine yavaş yavaş ilave edeceğim. Bir taraftan fırınımızın üst ızgarasını açarak ısıtıyoruz. Evet, ocağa alıyorum ve kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra da birkaç dakika daha kısık ateşte karıştırıp kaynattıktan sonra kaselere dökeceğim. E, bu e, güveç kaplarını bir kere soğuk sudan geçirdim. Sütlaç olana kadar da ters çevirip bıraktım. Şimdi eşit bir şekilde hepsine dökeceğim. Karıştırarak döküyorum çünkü pirinçler dibe oturabiliyor. Toplamda iki, dört, altı, yedi tane orta boy güvecimize sütlaçlarımız tam iki kepçe kadar denk geldi.
Bir taraftan da iki yüz derecede üst ızgarası açık olan fanlı fırında sütlaçlarımızın üstü kızarana kadar pişireceğiz. Gördüğünüz gibi fanlı fırında en üst ızgarasını yerleştirdim ve kızarmasını bekliyoruz. on beş yirmi dakika kadar beklettikten sonra üzerleri kızardı. Sadece köşede kalanın çok hafif bir şekilde üstü kızardı. Onu da birazdan koyup tekrardan kızartacağım. Hiç yumurta sürmeden ve yumurta kokusunu hiç çekmeden bu şekilde aynı yaptığınız şekilde fırına vererek de sütlaçlarınızı yapabilirsiniz. E, dolapta üç dört saat kadar soğuduktan sonra e, sade dondurma veya çikolatalı dondurma, üzerine ceviz, tarçın ekleyerek de servis edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun.